Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Geç abi. O hesap artık bu hesap.
Where will I put my
<laughs> Ne oldu, şaşırdınız değil mi? Bence çok fena şaşırdınız. Üf. Karakterlere bak. Bu oyun prosu hesabı ve şimdi ne oldu bir bakın. Supercell'im var. Zaten onu gösterdiğimde anlamışsınız. Bu ikisi herkese veriliyor zaten, Bull'la Jessie'nin kostümü. Bobby Taşı'yla aldım. Nita'nın kostümünü alabilseydim güzel olurdu ama almaya hiç uğraşmadım. Rosa'ya zaten kostüm gelecek. Onu bekliyorum. Gelirse alırım. Burada inşaatçı Jaco'muz var. Burada mavi taramız var. Çok şaşırtıcı sizin için biliyorum. Kulübüm yok. Aa, Wolf. O 5 kişi. Hesap çalmaya çalışalım mı? <laughs> Bravo Türkiye. Şununkini deneyelim. Abi direkt reddetti. Ama senden başka kişi yok. Senin başka kişi yok. Şunu şöyle yapayım. Ay belki şey yapabilir ama Crow var abi. Crow benim en sevdiğim karakter. Cidden en sevdiğim. Oy, abi sesi çok fazla. Sesten çıldırıyorum. Tamam, yeterli. Al abi, al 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 al. Al. Allah. Salak. Oğlum salak mısın? Abi helal. Helal.
Where will I put my friend?
Direkt BB. Bunlar herkes hiç kimse gelmediği için Denizli var burada. Uuu. Alanta. Bu şey olarak yapmış. Ya Mecha Şövalye Surge yokmuş. Çünkü Mecha Şövalye Surge olan ne? Abi şu an oynuyor ama.
We can do this.
Abi az önce oynuyordu, gördünüz değil mi? Az önce oynuyordu o. Az önce o çocuk oynuyordu. <laughs> Çocuk ne lan? Neyse sonuçta bir kulübümüz oldu. Merhaba bebeler. Merhaba bebeler. Aa sıçayım. Kulüpten atılacağım. Neyse ben direkt kendim çıkayım. Ben direkt kendim çıkayım. Yoksa bu beni atacak, engelleneceğim. Abi girdi ya. Ne olduğunu göstermiş oldum size. Böyle oluyor. Neyse böyle şeyler falan çıkıyor. Ne işte falan filan falan filan falan filan. Ondan sonra 8 bütün oyununu oynuyorsunuz abi. 8 bütün oyunu bence güzel.
Neyse çık, gereksiz. Ay bir ses geldi. Gördünüz mü? Şeyin o yanına ışınlandık 8 bitin. Oradan da oğlum ben nereye girdim? Ben size bir şey göstereceğim abi. Hop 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 hop. Orayı sansürlemem lazımdı. Orayı sansürlemem lazım. Sansürlemek için şöyle. Geri geldim. Bunları nereye taşıdım? Ben şunu kaldırmak istiyorum lan. Kaldıracağım lan. Amazon'u da kaldır. Şöyle ekleyelim. Nerede? Tamam. Şimdi oyunlarımızı ekledik. Şunu da şöyle alalım. Bu da kalsın bu da. Bu böyle içine giriyor mu? Aa, giriyormuş. Ekle demeye ne gerek var o zaman? Yani. Şimdi bir şey yapacağım. Babyler. Videomuzu bitirelim mi? Hiç oynamadım ama size bir şey gösterdim yani. Bir sonraki videomda bu şeyleri daha gösteririm zaten. Bunu yayınladıktan sonra direkt bir tane daha yayınlayacağım biliyorum. Çok manyak biriyim ben. Neyse, bay bay.